Sevgili dostlar, herkese merhaba. Bugün size 2026 KPSS'de güncel bilgiler videosu derledik. Bu bilgiler sizde sınavda güncel bilgilerden soru kaçırmamanızı sağlayacağını umuyorum. Şimdiden iyi seyirler. 2026 Kış Olimpiyatları İtalya'nın Milano ve Cortina d'Ampezzo şehirlerinde düzenlenecek. İngiltere merkezli Time Out dergisi dünyanın en güzel 10 yürüyüş rotasını sıraladığı listede Likya yolunu birinci sırada yer verdi. 2025. Kahramanmaraş 2025 UNESCO Edebiyat Şehri ödülüne layık görüldü. Çin'deki 2025 Dünya Tekvando Şampiyonası'nda altın madalya kazanan milli sporcumuz Merve Dinçel Karavut. Ekim 2025'te Türkiye'nin UNESCO Yaratıcı Şehirlerine edebiyat alanında seçilen ilk şehir Kahramanmaraş. Cumhurbaşkanı tarafından 2025 yılı Türkiye'de Aile Yılı olarak ilan edildi. Ekonomik İşbirliği Teşkilatı tarafından 2025 yılı turizm başkenti seçilen şehir Erzurum'dur. Ekim 2025'te Türkiye'den UNESCO Yaratıcı Şehirler ağına edebiyat alanında ilk giren şehir Kahramanmaraş. Çıkması muhtemel sorular: 2026 Türk Dünyası Kültür Başkenti Özbekistan Andican. 2026 Türk Dünyası Turizm Başkenti Ankara. 2026 Avrupa Yeşil Başkenti Portekiz Guimarães. 2026 Dünya Kitap Başkenti Fas Rabat'tır arkadaşlar. Göbekli Tepe'den daha da eski olabileceği değerlendirilen Karahan Tepe 2025'in en önemli arkeolojik keşfi seçildi. İlk yerli tankımız Altay, ilk yerli savaş helikopteri Atak, ilk yerli tanksavar füzesi Umtaş, ilk yerli lazer silahımız Armol, ilk yerli hava savunma füzemiz Hisar, ilk yerli mini insansız hava aracımız Gözcü, ilk yerli genel maksat helikopterimiz Gökbey, ilk yerli insansız robotlarımız Akıncı ve Adadır arkadaşlar. Osmanlı'da para, Osman Gazi ilk bakır para Mangır, Orhan Gazi ilk gümüş para Akçe, Fatih Sultan Mehmet ilk altın para Sikkeye Hasene, Abdülmecit ilk kağıt para Kaime. Toprak Razgatlıoğlu rakibinin kendisini yarış dışı bırakmasına rağmen 2025 Dünya Superbike şampiyonu oldu. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde gerçekleşen Cumhurbaşkanlığı seçimlerini %62 oy alarak Tufan Erhürman kazandı. ÖSYM mucitleri: Telgraf William Cook ve Charles Wheatstone, Morse alfabesi Samuel Morse, telefon Graham Bell, cep telefonu Martin Cooper, radyo Guglielmo Marconi, ampul Thomas Edison, izafiyet teorisi Albert Einstein.
Teleskop Galileo. İlk antibiyotik ve penisilin Alexander Fleming. Çocuk aşısı Jonas Salk. Röntgen X-ray William Conrad Röntgen. İlk dünya haritası Piri Reis. Şehirler ve ünvanları: Ötüken Toprak Ana, Balasagun Türk Hakanlarının şehri, Buhara İslam'ın Roma'sı, Semerkant şehirlerin şahı, Kaşgar ışıldayan inci, Isfahan Nısicihan, Ahlat Kubbetül İslam, Kurtuba dünyanın mücevheri, Belgrad Darül Cihat ve Bağdat Medinetüs Selam. 2025 Nobel Ödülleri: Nobel Tıp Ödülü Mary Brunkow, Fred Ramsdell, Simon Sakaguchi. Nobel Fizik Ödülleri John Clarke, Michael Devoret, John Martinis, elektrik devrelerindeki makroskobik kuantum mekanik tünelleme ve enerji kuantizasyonu çalışmaları. Susumu Nagahama, Richard Robson. 2025 yılında Miss Turkey Sıla Saraydemir'dir arkadaşlar. Osmanlı Sarayları: Orhan Gazi Bey Sarayı, Edirne Sarayı 2. Murat, Topkapı Sarayı Fatih, Abdülmecit Sarayı, Çırağan Abdülaziz, 3. Selim Yıldız Sarayı. Saray sorularından geliyor arkadaşlar sorular. Bu yüzden bunları koyduk. Hatırlatma olsun diye size. Uluslararası etkinlikler ve zirveler. 2025 Türk Dünyası Turizm Başkenti Celalabad, Kırgızistan. 2029 Dünya Kitap Başkenti Rio de Janeiro. Küresel ve Sosyal Dayanışma Ekonomisi Forumu 2025 Fransa'nın Bordeaux kentinde ilk kez gerçekleştirildi. Arkadaşlar endemik bitkilerimiz var. Şanlıurfa'da Karagül, Muğla'da Sığla Ağacı, Fıstık Çamı Artvin, İspir Meşesi Yozgat, Anzer Çayı Rize, Kasnak Meşesi Isparta'dır. Bilim, teknoloji ve uzay gelişmeleri. Türkiye 2026 Uzay Kongresi'ne ev sahipliği yapacak. Türkiye'nin ilk insansız savaş uçağı ve yerli milli olarak geliştiren Bayraktar Kızılelma'dır. 2025 yazında genel kullanıma açılan yerli sosyal medya programı Next Sosyal'dir. Bor elementi sanayi ve teknoloji alanında çok değerli olduğu için halk arasında beyaz altın olarak nitelendirilir. 2025 Nobel Edebiyat Ödülü'nün sahibi Macar yazar Laszlo Krasznahorkai'dir. Sınırlarımız: en kısa sınırımız Nahçıvan, en uzun sınırımız Suriye, en eski seçilen sınır İran, en işlek sınır kapımız Kapıkule, en işlek sınır kapımız Kapıkule, en işlek ikinci sınır kapımız ise Habur'dur arkadaşlar. Kapılardan da soru gelebiliyor.
Bunların dışında kodladığımız ürünler var. Bunlardan da paylaşacağız size. Dağlar. Sanat olarak geçiyor. Süphan, Ağrı, Nemrut, Ağrı, Tendürek. İç Anadolu'daki volkanik dağlar. Hakem, Hasan Dağı, Karacadağ, Karadağ, Erciyes, Melendiz. Batı Karadeniz Dağları, Kılıbık, Köroğlu, Ilgaz, Bolu ve Küre Dağları'dır arkadaşlar. Maden. Demir, Hamsidir. Hatay, Adana, Malatya, Hekimhan, Sivas, Divriği, İzmir, Torbalı. Bakır, Kader, Kastamonu Küre, Artvin Murgul, Diyarbakır Ergani, Elazığ Maden, Rize Çayeli, Bor, Bebek, Bursa, Eskişehir, Balıkesir, Emet, Kütahya. Magnezyum, Bilecik, Eskişehir, Kütahya. Krom, Badem, Bursa, Adana, Denizli, Erzincan, Muğla, Fethiye, Köyceğiz. Faldispat. 2025 Avrupa Kış Sporları Başkenti nerededir? Erzurum. Ekonomik İşbirliği Teşkilatı tarafından 2025 yılı turizm başkenti neresi ilan edildi? Erzurum. 16 yıl aradan sonra Süper Lig'e çıkan takım Kocaeli Spor. Nisan 2025'te hayatını kaybeden Papa, Papa Francis'tir arkadaşlar. Yeni Papa Francis Profesör nerelidir? Amerikalı. 2025 Dünya Gençler Halter Şampiyonası'ndan şampiyon olan sporcumuz Fatma Gül Çevik. 2025 Avrupa Güreş Şampiyonası'ndan şampiyon olan sporcumuz Kerem Kanal. Güreş Federasyonu yeni başkanımız Taha Akgül'dür. 2025 Türk Dünyası Kültür Başkenti Aktau, Kazakistan. 2025 Türk Dünyası Turizm Başkenti Celalabad, Kırgızistan. 2025 Avrupa Yeşil Başkenti Vilnius, Litvanya. Mart 2025 Dünya Kitap Başkenti Rio de Janeiro, Brezilya. 2025 Avrupa Gençlik Başkenti Lviv, Ukrayna'dır. Her yıl bir soru da buradan geliyor arkadaşlar. Tortum Şelalesi Erzurum'da, Akdamar Kilisesi Van Gölü'nde, Aspendos Antalya, Saint Pierre Kilisesi Antakya, Apollon Tapınağı Aydın, Bergama Antik Kenti İzmir, Kral Kaya Mezarları Amasya, Nemrut Dağı Adıyaman, Kula Volkan Konileri Manisa'da. Endemik bitkileri koydum arkadaşlar burada. Daha önce bahsetmediğim haritada gördüğünüz Hakkari'de ters lalemiz var. Şanlıurfa'da karagülümüz var. İspir meşemiz var. Bu haritaları kendinize ekran görüntüsü olarak alıp da saklayabilirsiniz arkadaşlar. Evet, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bu ve bunun tarzında güncel videolardan haberdar olmak istiyorsanız sizler de kanalımıza abone olup bizlere destek verebilirsiniz. Şimdiden başarılar.